Selam herkese. Bugün ilk defa Antalya'da deniz otobüsüyle Kemer'e gideceğiz. Hep birlikte bir video çekelim dedik. Uzun zaman sonra videomuz geliyor inşallah.
Mert oraya gitme, bak balıklar seni ısırır.
Annesi.
Efendim anne.
Evet sevgili arkadaşlar.
Uzaktan bak.
Kemer'e planladığımız yolculuğumuzun sonuna geldik. Çünkü saat on ikideki seferin, e, biletleri bitmiş, yer yokmuş. Bu nedenle saat beşte varmış. Bu beşteki de çok geç olacağı için gidemeyeceğiz. Biz de böyle yat limanını gezmeye karar verdik. Hem de çocuklarımız bu şekildeyken bir videomuz olsun istedik. Mert selam söyle oğlum.
Açıkla balık gözüyor.
Mert'in yakında doğum günü.
Evet.
Duyurulur.
Pasta yapacağız. Hem de arabalı.
Nasıl pasta yapacağız Mert?
Pasta, abala pasta yapacağız.
Evet, kocaman pasta.
Hediye alacağız.
Oraya gitme oğlum.
Ay.
Söyle bar şarkımızı söyle.
Bak kocaman balık.
Mert, Mert gitme aşkım, tut onu.
Şarkı söyle Mert.
Ayağa kayar.
Balıklar şarkısını söyler misin bize?
Balıklar, balıklar.
Hayır, kırmızı balığı söyle.
Kırmızı balık geldi. Kıvrı kıvrı dönüyor. Balık seni de çağıracak. Sepeti at. Baba sepeti at.
Tamam oğlum, atalım ama şu anda orada çok tehlikeli yerde duruyorsun. Bir yanda da Nil var ayağımda, tutamıyorum. Ben seni tutamam oğlum. Biraz bu tarafa gelir misin?
Bak kocaman balık.
Evet, bugün dört Ağustos iki bin on sekiz. Nil şu anda bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Yürüyebiliyor, anne baba demeyi biliyor. Böyle hıyar bir kız oldu.
Bak.
Çok yaramaz. Mert konuşuyor artık. Değil mi Mert? Değil mi oğlum?
Mert, Mert'in on iki Ağustos'ta doğum günü var dediğimiz gibi. üç yaşına girecek. Konuşabiliyor. Kreşe gidiyor. Ve bizi çok seviyor değil mi?
Evet.
Anne de böyle işte. Büyümedi. Beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? Babasız hiçbir yere gidemiyoruz. Tut kızım elimi. Hadi biraz gezelim seninle. Annesi biz de su istiyoruz. Yüzünüz gözükmüyor bayan. Bir şey söylemek ister misiniz?
Ailemi çok seviyorum, Mert'i çok seviyorum, kocamı çok seviyorum.
Şaka yaptım, tamam, şaka yaptım.
Ben şaka yapmıyorum.
Ay ben bir su içebilir miyim?
Ama ben şaka yapmıyorum.
<laughs> Hiç hoş.
Nene.
Evet, su içmek istedik. Hanımefendi bizi ıslattı. Alabilir miyim? Evet arkadaşlar. Bu sıcakta buraları dolaşmayın. Çok sıcak.
Evet.
Çocukların uykusu geldi. Biz de daha fazla duramadık. Çok sıcak. Buradan Mert'e bir tane balık arkadaş alacağız akvaryumumuza. Çünkü bütün balıklarımız öldü. Bir tane hayatta. Ona bir tane arkadaş almak gerektiğini düşünüyoruz. Öyle. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Dolaştık. Kemere gittik geldik. Değil mi?
Gemi geldik.
Evet. Ne yaptık sonra? Balık arkadaş ne yaptık?
Ba balık arkadaş aldık.
Evet. Onları diğer balıkla birleştirdik. Akvaryumumuza kavuşturduk. Bakın. Ve burada yüzüyorlar. Üçüncüsü nerede lan?
Üçüncüsü de orada işte. Üç tane balığımız oldu. Değil mi Mert?
Bak bu. Bak şurada. Bebek balık işte. Bak. Bak. Bak.
Hadi şimdi herkese bay bay diyelim Mert. Bay bay. Öpücük atalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.